Merhaba dostlar. Bugün Erzincan'a gittik birkaç saatliğine, babam baktı koyunlara. Şimdi karşılamaya gidiyoruz. Köpekler kavga etmesin diye önden geldim. Kont'la gidiyoruz. Kont bir haftadır evde. Bayağı bir sıkıldı. Evdeki köpeklerle artık <laughs> anlaşamıyor. Zaten anlaşamıyor. İyice kötü olmaya başladı. Biraz hava alsın dedim. Tabii inşallah yeni köpekle boğuşmaz. Arkadaşlar bugün de Yetiş'le Kont'u bıraktık. Yeni köpeğimiz evde kaldı. Güneş doğuyor ama yağmur çiseliyor hafiften. Çalo hayır. Çalo. Çalo hayır. Grup dağılımı çok güzel. bir, iki, üç, dört. Koyunla koç birbirine vurmaktan ta arkada kalmışlar. Tut. Hadi. Hadi. Manyak hayvanlar. Vallahi iki gündür kurt takip ediyor ama neye gidiyorlar bilmiyorum tabi. Sanırım karşılardaki inekleri de görmüş olabilirler. Gel. Hadi. Hadi. Gel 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 gel. dokuz iki. Gel. Gel. Birini tuttum mecburen. Gel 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 gel. Hadi gel oğlum gel. Gel. Küçük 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 küçük. Yetiş gel yetiş. Yetiş. Davar gidiyor hadi gel.
Bu yana, bu yana, bu yana, bu yana gel. Gel bu tarafa alayım seni, gel. Bu tarafa oğlum. Gel. Küçük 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 küçük. Gel oğlum gel. Gel. Küçük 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 küçük. Allah kahretsin. Gel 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 gel. Gel küçük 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 küçük. Bu tarafa gel, bu tarafa gel, gel. Allah kahretsin ya. Salak hayvan seni. Gel küçük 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 küçük. Gel bu tarafa alayım seni. Gel bu tarafa alayım seni. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel bana, gel bana, gel bana, gel. Gel bana gel. Gel bana oğlum gel. Gel küçük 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 gel. Gel bana gel. Gel bana oğlum gel, alacağım seni gel. Hadi gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel benim oğlum gel. Küçük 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 küçük. Oho! Yine sıralı gidiyorlar. Salo, yetiş, çalo, ateş. Arkadaşlar bugün size bir de nereye göstermek istiyorum. Ee, eski bir su değirmeni. Hani su değirmeninden ziyade Arif Sağ'ın değirmeni arkadaşlar. Daha öncesinde ee, gençliğim, çocukluğumda bizim köyde yaşıyormuş zaten Arif Sağ. Ve bu değirmeni işletiyorlarmış onlar. Ee, fazla kimse bilmiyor evet bunları ama yani daha öncesinde biz hani sadece çocukluğumuzda hatırlıyoruz. Konvoy halinde arabalarla geldiğini bir sefer hatırlıyorum. Görüyorsunuz taşları falan kırılmış değirmenin. Tabii hikayesini dinlemek gerekiyor. Kendisinden dinlemek daha güzel olur. Şöyle taşların kırılmış, bir tane burada kalmış. Götürmüşler bazılarını buradan. Hani aksesuar olarak götürmüşler. Bayağı bozulmuş tabii ki burası. Bunu size göstermek istedim bugün içerisinde. Yani burada insanlar tabii ki bir de ee, şu mantık var. Bölge hani su değirmenleri falan filan eski Ermeni yerleşim yerleri oldukları için çok define arama falan işlemleri de yaşamış buralara. Tabii ki eşilmiş, bozulmuş, bayağı kırmışlar, dökmüşler. Onun için fazla bir e, şeyi kalmamış aslında. Gördüğünüz gibi bu kadar kalan. Evet arkadaşlar, şimdi derenin karşı tarafına bizim köpekler yine bir şey sıkıştırmışlar. Drone uçuracağız. Bakalım ne varmış.
Evet arkadaşlar, e, aktarmış olduğum gibi ayı mı domuz mu tam olarak göremediğimiz için hemen drone kaldırdım bugün. Güz olduğu için artık her yerden yabani hayvanlar daha çok çıkmaya başladı. Hani ortalık boşaldı, sessiz, sakin. Ee, bayağı dolaştım ama göremedim. Köpekler havlıyor bu sırada. Köpekleri de bulamıyorum. Yoğun bir ağaçlık var yine buralarda da tabii ki. Bulmak da hani ee, <laughs> mesele. Şu an e, sadece havaya bir el ateş ettim. O sırada hani e, köpekler kovalıyor ama neyi kovaladığını göremedim ama tabii o raddeye şu anda gelmedik. Dönüyoruz. Köpekleri görelim önce bir. Evet, köpeği görüyoruz. Bu yetiş şu an oraya havlayıp saldırıp çıkıyor tabii orada. Biraz daha gidiyoruz. Evet. Yani çamların içerisine fazla da hani drone indirmedim. Göremiyorum çünkü mesafede uzak bir mesafeden hani drone'u şey yaptım. Gönderdim. Bir tık ilerledi herhalde bu arada tabii ki. Bakalım şimdi. Aslında drone'da e, ses özelliği de olsa daha güzel olurmuş gerçekten. Bu sıra herhalde kovaladı. Köpeğin diğeri geliyor çünkü ateş ettiğim için öbürü de koştu hemen. Sadece köpekleri görebiliyoruz. Evet, şu an gidiyor köpek gördüğünüz gibi. Evet, siyah ama tam çözemedim. Birkaç saniyeliğine gözüktü. Domuz gibi büyük ihtimalle. Diğer köpek de gitti, oradan yetişti.
Ben bir tık yavaş gitmişim drone'la çünkü göremediğim için drone'u da göremedim nerede olduğunu, bayağı bir uzaklaştırmıştım başta. Sadece birkaç, bir iki saniye kadar gözüküyor. Ağaçlık bölgeyi yakalamak da biraz zor.